Aşağıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki bir su deposu tamamıyla su ile doludur diyor. 100 metre, 500 metre ve 600 metre. Hacmini nasıl buluruz? Burada 600, 500 ve 1000'in çarpımı olarak değil mi? Bize üstte de tanımlamış bunu. Çarptığımızda ne olacak bu? 6 kere 5 30'umuz geliyor. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırımız geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırımız geliyor. %60'ı ne yapar? 100'e bölersek 2 sıfırımız gider. 60 ile çarptığımızda ne olacak? 6 kere 3, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de buradan 0 geliyor. 7 tane sıfırımız geliyor değil mi? %60'ı kullanılıyor diyor bize. Peki geriye kalan nedir? Geriye kalan biz tamamına ne demiştik bunun? Tamamına evet 30 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırımız vardı. Çıkardığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırımız var. Kullanıldı. Çünkü kalan su miktarını diyor. Kalanın yarısını yapacak. Buradan yarıya böldük. Yarısı kullanılıyor. Diğer yarısı da kalmış oluyor. Değil mi? Buradan da bulduk. Bize ne diyor? Bizim kaç sıfırımız var şu anda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 6 çarpı 10 üzeri 7. Metreküp. 1 metreküpte 10 üzeri 6 santimetre küp olduğu için bunu da 10 üzeri 6 ile çarptığımızda 6 çarpı 10 üzeri 13 yapar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.